Diyarbakır'dan gelirken de yakalanmış.
2 Nisan Pazar günü genel seçimler yapılacak. Tarihte bir yanlışlık yok. Türkiye değil ama Bulgaristan 2 Nisan'da seçime gidiyor.
2 senedir 5. seçime giriyor. Bulgaristan bir siyasi istikrarsızlık söz konusu. Bundan dolayı bu seçimler çok önem arz ediyor. Yaklaşık bu seçimlerde 14 parti, 7 koalisyon olmak üzere seçime katılıyorlar. Bu yaklaşık 5621 de milletvekili adayı kendini bu seçime kaydettirmiş durumda. Konya'da yaklaşık 200'e yakın seçmenimiz var.
Son 2 yılda 5. kez yapılacak erken seçim için Türkiye dahil 62 ülkede 738 sandık kurulacak. Konya'da da bir okulda sandık kurulacak.
Bir merkezimiz var. Konya Mustafa Hotamışlı Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde daha önce yapmış olduğumuz yerde seçim yapılacaktır. Saat 7 ile akşam 8'e kadar devam edecek. Hemşerilerimiz yanlarında lişna kartı dediğimiz kimlik kartı veya pasaportlarını getirerek rahat bir şekilde oylarını kullanabilecekler.
En son 2 Ekim'de gerçekleştirilen genel seçimler 2 Nisan'da yapılacak. Konya'da yaşayan Bulgaristan vatandaşları da oy haklarını kullanacaklar.
Eğer ilçelerden gelecek olursa biz burada onları okula getirmek için servisimiz olacak. Daha önceden kayıt oluşturmayan vatandaşlarımız bunları da bir form doldurması gerekiyor. Biz orada form doldurmak için kendilerine yardımcı olacağız.
Orada haklarımızın daha iyi temsil edilmesi ve daha da geliştirilmesi adına herkese şey düşüyor, görev düşüyor. Lütfen gelsinler ve oylarını kullansınlar.